Bugün Dünya Çevre Günü. Dünya Çevre Günü'nde öğrenciler geri dönüşüm malzemelerinden yaptıkları elbiseleri sergiledi.
Sultangazi Kız Teknik ve Meslek Lisesi öğrencileri geri dönüşüm malzemeleriyle birbirinden ilginç kıyafetler hazırladılar. Elbiseler için plastik kapaklar, bardaklar, gazeteler, plastik torbalar kullanıldı.
Pet bardakları önce birbirine zımbaladık, hani şu şekilde böyle birine hani etek şeklini vermeye çalıştık. Daha sonra boncuklarla süslemeye karar verdik.
Biz kırık aynalar ve fındık kabuklarını kullandık. Günümüzde fındık kabuklarını kullanıyoruz. Hani aynaları da kullanıyoruz. Hani günlük baktığımız olarak. Hani konumuz zaten çevreyle ilgili atık malzemeleri değerlendirmek ve bölümümüze uygun e, bir elbise tasarladık.
Beyazları düşünerek gelinlik tasarlamayı düşündük. Hoş olduğunu düşünüyorum. Bir de atık olduğu için yararlı bir şey olduğunu düşünüyorum.
Sultangazi Belediyesi'nin organize ettiği bu projede öğrencilere çevre ve geri dönüşüm bilincini kazandırmak hedefleniyor.
üç senedir ücretsiz defter dağıtıyoruz ve bu altı yüz bin defter her sene veriyoruz öğrencilerimize, ilk orta liseye. Tamamen geri dönüşümden elde edilen kazanımlardandır. Ama hala oransal olarak istediğimiz noktada değiliz. Onun için bu duyarlılığımızın sürmesi lazım.